Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de Karar Haftası ve Dev Buluşma KJ'sini yazmış arkadaşlarımız. Haberi biraz inceledim, okudum. <coughs> Biliyorsunuz Tire, Bayraklı, Torbalı ve Kınık'la ilgili bir belirsizlik vardı. İlçe başkanları kayyum atanmıştı Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu ilçelere. Bu hafta ortadan kalkacak efendim. Kayyumlar aday. Bundan da bilginiz olsun. En geç Şubat ayı içerisinde ya da Mart başında kongrelerin yapılması öngörülüyor efendim. 4 ilçe kongresi yapılacak ama sadece 4 ilçeden mi bahsediyoruz? Hayır. Hatırlar mısınız Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Örgütü'nü 2019 31 Mart sonrasını şöyle hafızanızı bir tazeler misiniz lütfen? Neler yaşadı Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Örgütü'nde? Biraz tazeler misiniz? Kaç tane ilçe başkanı görevden alındı hatırlıyor musunuz? Ya da kaç tane ilçe başkanı istifa etti? Büyükşehir Belediye Başkanı ile il başkanının arası nasıl? Takip ediyor musunuz? Siyaseti takip edenler bilirler ne demek istediğimizi ya da gerisini bilirler. 31 Mart yerel seçimlerinden sonra kaç grup var İzmir'de? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın uğraşı neticesinde 31 Mart 2019'da bana göre tarihin, Cumhuriyet Halk Partisi tarihinin en yüksek oyunu aldılar yerel yönetimler açısından. SHP 89 seçimini saymıyorum. Türkiye'nin %55-60 nüfus yoğunluğunu ve ekonomi yoğunluğunu Cumhuriyet Halk Partili ve Millet İttifakı'na bağlı belediyeler yönetiyor. Peki İzmir'in bir de stratejik önemi var Cumhuriyet Halk Partisi açısından, öyle değil mi? Öyle derler hani. İzmir önemlidir Cumhuriyet Halk Partisi için. Peki nasıl? Hatta Genel Başkan İzmir Milletvekili, bilmeyenler vardır belki de. Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu İzmir Milletvekili. Şimdi 2019 31 Mart yerel seçimlerinden sonra İzmir'de neler yaşandı? Şöyle bir hafızanızı tazeleyin. Şimdi bu haber gelmiş. Arkadaşlar getirmiş. 4 ilçede kongre kararı. Ya ne 4 ilçesi? Kaç tane ilçe belediye başkanı, ilçe başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı istifa etti? Hatırlayın. Kaç tanesi görevden alındı? Kaç tane belediyesini kaybetti Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de?
Kaç tane belediye başkanı hakkında soruşturma var? Yargılanıyor belediye başkanı. Tutuklandı. Tutuklanan belediye başkanı var. İzmir'de 2 tane serbest bırakıldılar daha sonra. Şu an bir Urla'da kayyum kaymakam tarafından yönetiliyor. Menemen'de AK Parti 22 yıl sonra devraldı. Kaç tane hatırlıyor musunuz belediyeye polis girdi İzmir'de? Bir internete yazın istiyorsanız. Çıkar önünüze. Şaka değil, İzmir bunları yaşıyor. 31 Mart 2019 sonrası. Burada sorun ne? Demek ki birileri yönetemiyor. Bu kadar yüksek oy aldığınız kentte Cumhuriyet Halk Partisi örgütü bu kadar sorun yaşar mı? İl başkanı ile Büyükşehir Belediye Başkanı'nın arasını nasıl buluyorlar? Siyasetle ilgilenenler bilir. Canlı telefon bağlantımız var değil mi Nur? Arkadaşlarımız hazırlayabilirler mi? Bir canlı telefon bağlantısı yapalım, bunları konuşalım. Ve bunun neticesinde 500 kilometre hak, hukuk, adalet diyerek yürüyen seçmenin büyük çoğunluğuna göre son yapılan anketler, siyaset bilimcileri bunu söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti ile oluşturdukları ittifak hiç bu kadar iktidara yakın olmamışlardı. Hiç bu kadar oylarını yükseltmemişlerdi. Belki AK Parti ve MHP'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı kadar oy alamayacaklar, bilmiyorum. Yorum da yapmak istemiyorum. Herkesin siyasi görüşü kendine. Ama ilk defa bu kadar oyları yükseldi. Bu kadar çok uğraşıyorlar. Ve en güçlü olmaları gerektiği ilde örgüt ne halde? Cumhuriyet Halk Partisi tabiriyle söylüyorum. AK Parti tarafı teşkilat diye adlandırıyor. Cumhuriyet Halk Partisi örgüt. Hani Kemal Bey söylemişti? Çok çalışacağız. Çok çalışacaksınız, hata yapmayacaksınız. Peki görüyor musunuz ne halde? Neler yaşadı 31 Mart 2019 yerel seçim sonrası İzmir Teşkilatı örgütü neler yaşadı? Farkında mısınız siz? İlçe başkanları görevden alınıyor, ilçe başkanları istifa ettiriliyor, yeni gelenler belediye başkanlarıyla tartışıyor, belediye başkanları ilçe başkanlarıyla. En son Bornova. Hani elle avuçla tutulur derler ya, öyle diyorlardı Bornova için. Gördünüz değil mi? Bornova Belediye Başkanı. 2 yıl, 2,5-3 yıl süreç, daha yeni Büyükşehir Belediye Başkanı olacağım havasında. Şimdi aslında bir bilene Bir bilenle konuşmak gerekiyor dedim. Rica ettim. Çok değerli Sayın Kemal Karataş, Cumhuriyet Halk Partisi eski il başkanı, İzmir'de siyasetin abisi. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun. Nezaket gösterdiniz. Sayın Başkanım, haberimi sunarken sizle de biraz önce telefonda görüştük.
Efendim.
Kimle konuşayım bu konuyu dedim. Aklıma ilk siz geldiniz.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde şöyle bir haber getirdiler. İzmir İl Örgütü'nde dev buluşma. 5 Şubat'ta yemek düzenliyor. Bütün belediye başkanları, meclis üyeleri, milletvekilleri katılıyor.
Evet.
Ve duyduğuma göre 1000 liradan da davetiyeyi satıyorlarmış, yemek davetiyesini.
Hı hı. Evet.
Katılıcılar 1000 liradan alıyorlar. Bir de 5-4 ilçede efendim ilçe başkanı kongre kararı verilecek.
Kongre kararı alacaklar.
Evet, kayyum tarafından yönetiliyor.
Evet.
Ben de dedim ki ya 31 Mart 2019 yerel seçim sonrası bu habere bu arkadaşlar önüme getirdiğinde hemen aklıma o geldi. Farkında mısınız il örgütü neler yaşadı? 31 Mart 2019 yerel seçim sonrası neler oldu İzmir'de? Farkında mısınız? Kaç tane belediye başkanı tutuklandı? Kaç belediye başkanını kaybetti Cumhuriyet Halk Partisi? Kaç ilçe başkanı görevden alındı, istifa ettirildi? Kaç tane belediyeye polis girdi? İzmir tarihinde yaşım gereği ben hatırlamıyorum böyle bir şey. Başkanım, siz hatırlıyor musunuz? Nedir bu konu?
Vallahi ben de yani bırak hatırlamayı, ben bu yaşananları çok hayretle karşılıyorum. İnanılmaz şeyler oluyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Tabii siz şimdi İzmir'le ilgili yayın yapıyorsunuz. İsterseniz önce bu 1000 liralık yemekle başlayalım.
Evet.
Şimdi il örgütü ilk kez, yani çok zamanlar parti elbette ki yemek yapar. İşte belki gelir elde etmek için veya başka bir amaç vardır. Bir araya getirip parti üyelerini, yöneticilerini kaynaştırmak için ilçeler, il sık sık yemekler yaparlar. Bunlar doğal. Ama şimdi Türkiye'de ekonominin en zor, tarihinde en zor, Cumhuriyet döneminin en zor ekonomik koşullarının içerisinde yaşanılan bir dönemde Millet bir ekmeğin bile hesabını yaparken, bir ekmek kuyrukları oluşurken, göya Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bir takım yerlerde halk ekmek adıyla vatandaşa ucuz ekmek temin etmenin yollarını, yöntemlerini arar görünürken, bir sosyal demokrat partinin Cumhuriyet Halk Partisi gibi halktan yana görünmeye çalışan bir partinin böyle bir dönemde bir yemek davetiyesiyle 1000 liraya insanları bir araya getirmeye çabalarını hayretle karşılıyorum. Şimdi şöyle, bu 1000 lira yemek ücretini ödeyecek partili kaç kişi olur? Ben partilileri tanırım. Ekonomik durumlarını bilirim. Eğer 1000 lira bir gece akşam partinin düzenlediği yemeğe gidecekse bilirim ki o partili çok uzun bir dönem çok büyük ekonomik sıkıntı yaşar. Şimdi o zaman eğer parti bunları düzenlerken düşünmüyorsa bu partililerin ekonomik durumları bu davetiyeleri almaya yetmediğini herkes cümle alem bilir. Ufak bir araştırma yapın yarın işte ilde, ilçelerin bir ikisinde göreceksiniz ki bütün partililerin öfkeleri var. Ha şimdi bu davetiyeleri alışılmış bir klasik yönteme başvuran parti yöneticileri var bizde. Bu parti yöneticileri Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslı unsurları, sosyal demokrat düşünceye sahip, halktan yana politikalar üretmeye yönelik hiçbir çabanın içerisinde olmayan tiplerdir. Bu davetiyeleri belediye başkanlarına verecekler. Bakınız, bu 1000 lira işte her belediye başkanına 50'şer tane, 100'er tane verecekler. Bu belediye başkanları ne yapacak bunları, bu davetiyeleri? Partililere dağıtacak.
Dağıtacak.
Ama partililere dağıtırken de kendi cebinden ödemeyecek. Belediye ile iş yapan müteahhitlere, iş adamlarına, belli umutlarla ihale peşinde koşan tiplere verecekler. Onlar bu paraları, biner lira davetiye paralarını ödeyecekler.
Bunlar yemeğe gelmeyecek. Bunlar tekrar belediye başkanına dönecek. Belediye başkanı kendi etrafında bulunan, atır gönül soran, işte onun peşinde koşturan takımına bu davetiyeleri verecekler. Ve o yemek o şekilde organize olacak. Yani müteahhitlerin paralarıyla iş adamların, iş peşinde koşturan kişilerin paralarıyla bir yemek düzenlenecek. Eğer, bakın şimdi söylüyorum, eğer partili fedakarlık yapabilir, cebinden kendi emeğiyle kazandığı bir parayı partisi için gidip 1000 lira davetiye alıyorsa ona helal olsun derim. Ama onun cebine belediye başkanı tarafından verilen davetiye, onun bedeli müteahhit tarafından ödenilen o bedelin karşılığında gidip o yemeği yiyorsa yuh olsun o partiye. İşte bu parayla ilgili gerçekten üzüntülü yani böyle bu tür yemeklere şey yapmak. Çünkü partiler dayanışma için yemek yaparlar ama ucuz olmalı.
Evet.
Git fasulye pilav yap. Bunlar yapıldı geçmişlerde ha. Ecevit'in Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olduğu dönemde biz gençlik kollarındaydık. Pilav, kuru fasulye yemeği düzenledik. Bunlar yapılır. İlle bille şatafatlı olacak, bilmem ne olacak diye değil ama amaç başka tabii. Bu doğru bir yöntem değil.
Evet.
İkincisi, şimdi isterseniz vaktiniz ne kadar bilmiyorum.
Evet.
Yani ikincisi
Değerlendiriyoruz başkanım. Buyurun.
sorduğunuz soru ikincisi, bu bir tam gerçekten kalp yarası. Hiçbir zaman bakın çok il başkanları geldi, bu partiyi yönettiler. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Hiçbir dönem bir defa bu kadar partililerin disiplin kuruluna verilip de partiden atıldığı bir dönem yaşanmadı. Yok böyle bir şey. Bir istatistiklere bakın. Her dönemde bir kişi olur, iki kişi olur, hiç olmaz. Benim dönemimde de hiç olmadı. Ama şimdi bu il başkanı Deniz Yücel denilen arkadaşımız kendisiyle en ufak bir itilafa düşen bir partiliyi sorgusuz sualsiz işte disiplin kuruluna sevk edip ortadan partiliğini ortadan kaldırıyor. Benim de bana da uygulanan bu. Ben bu İzmir'de Kemal Karataş olarak kendimden söz etmek istemem. Ama bana Cumhuriyet Halk Partisi'nin efsane il başkanı olarak derler.
Evet.
Öyle tanımlarlar.
Doğru.
Bana hiç kimse sokakta bizim partililere bir yoklama yapın. Hiç kimse ismimle hitap etmez. Kemal Bey, Kemal Karataş, Kemal Arkadaş demez. Herkes bana başkan der.
Şimdi böyle bir ve hiçbir zamanda hiçbir partilinin başını yere eğmedim ben. Ve il başkanlığı olduğum dönemlerde hep başarı grafiği en üst seviyelere çıkmıştır. 30 ilçenin 30'unu alan il başkanıyım ben. Bu 29 oldu. Bir tanesi zamanında itiraz edilmediği için kaybedildi Bayındır. Yani 29 artı 30'du.
Evet.
Şimdi bakıyorum, bırakınız şeyleri, bir miras yedi gibi partiyi bu yöneticiler çöreklenmişler, harcayıp gidiyorlar partiyi. Bir bölümü de belediyelerde bankamatik. Maalesef hiçbir iş yapmazlar. Partilerin şeylerine dolanıp dururlar. Kamunun parasıyla maaşların cebine koyan tipler var. Şimdi bunların yaptığı bütün çalışmalar tembelane. Bakınız, mesajlara bakınız. Yoruluyorum izlemekten. O bana geldi, ziyaret etti, kendisine beni ziyaret ettiği için teşekkürler. İlin yaptığı bu. O ziyaret etmiş, bu gelmiş, bir bina açıldı, bitmedi ya. Törenler bitmedi.
Evet.
Ziyaretler bitmedi. Bunlar konuyor Face'e, bunları sosyal faaliyet sayıyorlar. Şimdi gelelim, düşününüz ki belediye başkanlarının belirlenmesinde il başkanı önemli bir rol oynar. Şimdi il başkanı da tabii bunları utanıyorlar da söylemeye. Söylenilen şeylerin içerisinde Urla'ya belediye başkan adayı belirlediler. 9 tane aday vardı. FETÖ'cü çıktı arkadaşımız. Herkesin bildiği bir şey ama inat ettiler. Bunu aday yaptılar. Sonra Menemen'de olan bir olay, belediye başkanı doğrudur yanlıştır, hukuk şeyini tartışmam.
Evet.
Bir hukuki sorun yaşadı. Görevden alındı, el çektirildi. <laughs> Ve CHP çoğunlukta olmasına rağmen Menemen'de AKP'ye belediye teslim edildi. Şimdi bundan hiç mi sorumluluk duymaz bu il başkanı? Olayı anlatırsam size şaşırırsınız ki bildiğiniz sanıyorum. Yani orada inatla il başkanı kendi bir meslektaşı bayanı oraya belediye başkanı yapsın diye bütün hukuki çalışmaların ötesinde tüzük bilmez, hukuk bilmez, hak, hukuk, adalet bilmez.
Çalışmaz, parti meclis üyelerini, belediye meclis üyelerini toplayıp da taleplerini almaz, alsa da aldırış etmez. İnatla birisini yapmaya kalkarsa gider Menemen ilçesi 20 kusur yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde Menemen ilçesi uçup gider avuçlardan. Şimdi yani ben bu Kubilay Anma etkinliğine gittim. Tabii belediye yerel yönetim elinizde olmazsa bir başka yerlere kaptırırsanız bu kadar az içerisine düşersiniz. Menemen'de de yüzünüze kimse bakmaz. Partiyi bu hale düşürüyorlar.
Evet.
Birçok yerde de sallantılar. Belediye ile belediye başkanıyla ilçe başkanı kavga eder, meclis üyeleri dalaşır, gruplarda, grup toplantılarında alınan kararlar uygulanmaz, meclise getirilmez. Böyle bir kargaşa yaşanır. Başarısız bir yönetim ama ne hikmetse hala görevde tutulur ama giderek, bakınız söylüyorum, giderek Cumhuriyet Halk Partisi'nden kaçış, özellikle de İzmir'de, belediyelerde, yerel yönetimlerde başarısızlık yakasına yapıştı Cumhuriyet Halk Partisi. Bunun için
Başkanım, şunu da sormak istiyorum size.
efendim,
İzin verirseniz şunu da sormak istiyorum.
buyurun.
Kesmeden dinledim çünkü çok değerli bilgiler. Sizin de biraz önce söylediğiniz gibi ki kişi kendini için bir şey söylemez ama size kimse isminizle hitap etmiyor İzmir'de. Biz dahil İzmir'in başkanısınız.
Beni attılar partiden.
Herkesin başkanısınız. Sayın Başkanım, şimdi
Beni attılar işte, onu söylüyorum. Beni attılar. Neymiş? Ben bir partinin bir şeyini şey yapmadım. Eleştirdiğim şu. Bir sosyal demokrat belediye başkanı aşkla İzmir'i yönetmeye talip olmuş, seçilmiş, gelmiş.
evet.
İlk icraatı İzmir'de kendisine oturacak ev bulamaması. Yok, yok. Alsancak'ta yok, Güzel Yalı'da yok, Karşıyaka'da yok, yok. Ben illa şatoda oturacağım. Kardeşim doğru değil, yanlıştır bu dedik. Bunları söyledik. İlk yazımı görürseniz rica ettim, rica yalvarır halde bir yazı yazdım. Sen misin bunu diyen, hadi partiden ihracıma karar verdiler. Böyle. Yazıktır ya.
Evet. Şimdi şunu sormak istiyorum. Zamanımız da çok kalmadı ama ben de bir İzmirli olarak tabii biraz da
Evet. Buyurun buyurun.
Yaptığımız iş gereği yakından takip etmemiz gerekiyor. Bir il başkanıyla Büyükşehir Belediye Başkanı sizin hani görev yaptığınız süre daha öncesi sonrası hiç bu kadar ters düştüğünü gördünüz mü? İlçe belediye başkanlarıyla belediye başkanları. En son Bornova'da biliyorsunuz ilçe belediye başkanıyla belediye başkanı.
Evet, evet.
Torbalı'yı takip ediyorsunuzdur. Yani birçok ilçede ilçe başkanları örgütü temsil eden, CHP Genel Başkanı'nı temsil eden ilçe başkanları, belediye başkanlarıyla kavgalı, husumetli.
Evet, biliyorum.
Başa bakıyorsunuz, Büyükşehir Belediye Başkanı'yla zaten il başkanı
Hı hı.
husumetli. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Böyle bir şey yaşadınız mı siz hiç?
Ya mesela bakınız. Şimdi tabii bunu aslında size bir başka programda kamuoyunun bilmesi için anlatırım. Hiç çekinmeden de söylerim.
Evet, evet.
Benim de Aziz Kocaoğlu'yla tartışmalarım oldu. Neydi tartışmalarım biliyor musunuz? Özü. Tartışmaların özü neydi? Bir, ben tüzüğün uygulanmasını istedim. Örneğin benden evvelki bir dönemde Büyükşehir Belediye Meclis üyeleri bir Tayland gezileri vardı. İşte basında işte seks fuarına mı gidiyorlar bilmem ne diye eleştiriler çıkınca Deniz Baykal bu geziyi iptal etmişti. Gitmeyin, gidilmeyecek demişti. Ama buna rağmen Aziz Kocaoğlu başkanlığında bir kısım Büyükşehir Meclis üyeleri Tayland'a gittiler. Dönüşte bunlara parti disiplin kuruluna sevk etti ve bir yıl seçme seçilme haklarını askıya aldı. Ben il başkanı olduktan sonra komisyon grup seçimleri yapılacak, komisyon seçimleri yapılacak. Ben tüzüğü uygulamak istedim. Dedim ki ceza alanlar o bir yıllık şeyini tamamlamadan komisyonlara aday olamazlar. Aziz Kocaoğlu olacak diye diretti. Bu tür tartışmalar oldu. İkinci tartışmalarım neydi benim? Ben Büyükşehir Belediye Başkanı'nın daha kamuoyuna böyle iktidarla bir mücadeleyi ruhuna kadar işleten ve halk desteğini yanına alan bir mücadeleden yana olunması gerektiğini söylemişimdir. Bunları başka bir programda daha uzun anlatırım.
İnşallah.
O tür tartışmalar ama partinin zafiyeti için partinin kamuoyunda küçük düşürülmesi, oy zayiatına meydan verilmesi sebebiyle asla ve asla benim tartışmalarım olmamıştır.
Bunu Aziz Bey de takdir eder, herkes eder.
Evet.
Geçmiş zaman insanlara bir takım şeyleri öğretiyor.
Evet.
Şimdi bu dönem öyle değil. İl başkanı bir bilinmeyen bir adam. Kafasında, zihninde hep partililerine tuzak kurmak, kendi istedikleri olmazsa öbürlerinin ayağını kaydırmak, bu tür bir gayret ve çabaların içerisinde görüyorsunuz. Bir sorun varsa o sorunu partinin lehine çözmek yerine orada bir deprem yaratarak ya görevden alıyor ya göre disiplin kuruluna sevk ediyor. O şekilde kendine ekip ve takım kurmaya çalışıyor. Şimdi mevcut il başkanı Deniz Yücel'in bilemiyorum, belki ruh hali farklı. Nedir o? Çünkü Deniz İl Kongresi'nde tek aday yapıldı. Deniz Yücel, bakınız, genel merkezin böyle bir tercihi oldu.
Evet.
Ankara'da, İstanbul'da, İzmir büyük kentlerde işte parti içerisinde itilaf bilmem ne yaşanmasın, seçimlere gidiyoruz diye uyduruk bir gerekçeyle parti içi mücadeleden uzak durulması gerektiğini işaret ederek bu büyük kentlerde tek adaylı, tek il başkanı adaylı kongrelerin yapılması talebinde bulundu. Ama öyle olmuyor işin gerçeği.
Evet.
Deniz Yücel de tek aday olmasına rağmen düşünebiliyor musunuz? 620 tane il delegesinin ancak 3'te 1 oyunu birazcık geçebildi. Belki de o ezikliği yaşıyor. Kendine otorite kurmak için ne bileyim disiplin altına böyle alınıyorsa kendi yöntemleriyle örgütlerde kavga çıkartıyor. Kendisi yapıyor. Ondan sonra onları tartıştırıyor. Kendi ekibini gelmesi için bir alelere dalelere bir takım oyunlarla, tezgahlarla kurullar atıyor. Şimdi ya partinin bir tüzüğü var. Sen hukukçusun. Bir ilçede diyelim ki hiçbir kusurun, yanlışın, hatan olmadan kurul düştü diyelim. Bunun tüzükteki yeri bir atamayla bir seçici kongre yapmak için birini getirirsin göreve, O da bir ay içerisinde kongre yapar.
Evet.
Tüzük böyle. İlçelerde bir aydır, bir ay içerisinde genel kurul toplanır, yeni yönetim seçer. İllerde 1,5 aydır. Hayır, aylardır, aylardır birçok ilçe kayyumla yönetiyor.
Evet.
Niye? Orada kendisine bağlı adamı buluncaya kadar. Asıl gaye o. Kendisinin emrinde olacak, kendi dediğini yapacak bir yönetimi oluşuncaya kadar bekliyor kayyum nezdinde. Bu doğru bir şey değil. Parti böyle yönetilmez. Böyle beklentilerle partilileri soğutursunuz. Örgütleri birbirine düşürürsünüz.
Evet.
Ondan sonra çekingenlik, ürkeklik partide hakim olur ve bezer partililer çeker giderler. Şimdi o destek yok. Bakın belediyeler olmasa İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi perişan olur ha. Belediyenin dağıttığı nimetler, çalışanlar var, bilmem neler var. O şekilde şimdi ayak sürüyerek bir yönetim vaziyeti idare ederek göğe partiyi yönetiyor. Ama yönetilmiyor parti. Bunu bilmenizi isterim. Bunu söylemek istiyorum. Evet.
Başkanım, sizi daha geniş bir zamanda programda ağırlamak isterim. Bir kahve sözünüz vardı.
<laughs> Evet, doğru.
<laughs>
Kahve içmeye geleceğim, tamam.
Zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederim değerli görüşleriniz için.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.